Selamlar arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Pet Simulator doksan dokuzda yeni bir güncelleme geldi abi. Şöyle kart pack'leri geldi kanka, kart paketleri. Ee, ne oluyor ne bitiyor falan diye o konulara girmeden önce bir kanala abone değilseniz abone olup videoya like atıp bir de yorum yaparsanız çok sevinirim beyler. Şimdi abi kart paketleri geldi. Şöyle hemen göstereyim abi. Mükemmel, böyle güzel bir güncelleme bence. Harbiden güzel yani. Şöyle mantığı şu. Ee, çıkarmak istediğiniz petin kartını çıkarıyorsunuz. Bu kartlardan da üç tane olunca o peti çeviriyorsunuz kanka. Şurada çevirme makinesi var. Combine Machine. Bu arada buraya nasıl geleceğiz diye sorarsanız başlangıçta sağda direkt böyle bildiğin Valentine güncellemesi gibi kapı getirmişler. Oradan girip buraya şey yapıyorsunuz. Ben hemen şöyle biraz daha hızlı kasılmak için kanka önden birkaç tane pet açtım. Bunu da bir, bir tane çıkardım ben. Bir tanesini de bir arkadaş verdi. Öyle iki tane oldu şimdi. Bir tane daha çıkarırsam bunun normal petini alacağız. Şimdi yirmi yedi K para oldu. Burada bekleyerek bu paradan kasıyorsunuz. En kötüsü on K, ortası elli K, diğeri de iki yüz elli K kanka. Sonra upgrade bölüm var. Size upgrade kartları geliyor böyle. Göstereyim hemen onları da. Bakın şöyle upgrade kartları geliyor. Buraya girip upgrade edebiliyorsunuz kanka istediğiniz şeyleri. Mesela more packs, maybe this item falan, cheaper conversion falan, bu tarz şeyler var. Onun dışında indeksler var. Mesela altı tane kart çıkarmışım. Daha yüzde yedisi olmuş. Onun dışında Combine Machine'de de işte kombinleyebiliyorsunuz. Şimdi otuz K olsun bir. Göstereyim size kart olayını. Şöyle al kanka bunu bir, iki ve üç. Tamamdır. üç tane aldık şimdi. Items bölümünde en başa geliyor. Diğerleri de altta kalıyor böyle. Open üç dedik kanka, bak şöyle mis gibi. Açalım abi şunu. Gamer Shiba çıktı. Golden'ı çıktı. O sarı kartlar golden oluyor, bilginiz olsun. Sarı olunca golden oluyor kanka pet. Bir tane daha golden çıktı. Onu da gördüm. Error Cat çıktı bir tane de. Bana bir tane yeşil kart lazım kanka bak. Gamer Shiba golden. Error Cat, Error Cat. Hemen çevirmeyi de göstereyim kanka size. Bakın buraya geliyorsunuz. Böyle üç tanesini bir yapıyorsunuz. üç tanesini bir yapıyorsunuz. üç tanesini bir yapıyorsunuz ve çeviriyorsunuz. Elmas verip. Böyle yeni yeni petleriniz oluyor abi. Mis gibi. Ondan sonra böyle takıyorsunuz abi. İşte benim şu an en değerli petim elli dört gücünde kanka. Bu arada önceki şeyden kalanlar da otuz gücünde falan oluyor. Bilginiz olsun hepsi. Şimdi elli dört tane güçte olan petimiz var. Böyle kasa kasa abi çoğaltıyorsunuz. Böyle arada upgrade şeyleri falan geliyor, kartları. Ne mantıklı derseniz şimdi bakalım. Ee, pack şeyini ucuzlatıyormuş. Convert kart, yani çevirirken kartları daha az elmas oluyormuş. Increase the chain. Bonus kart. Bonus kart veriyormuş. Bu çok iyiymiş bu arada. Amount pack of purchase. Yani daha fazla satın almanızı sağlıyormuş. Yani bence yüzlük olan şu an en mantıklısı gibi geliyor bana abi. Harbiden.
İşte yeni kart şeyleri falan geldi abi. Böyle baya güzel bir güncelleme gibi duruyor bence. Yani açıkçası harbiden iyi yani. Bakalım abi, şu an şeyler çıkarmaya falan çalışacağız. Onun dışında daha oldu. Bir tane daha açalım. Şu Exclusive Dragon'ı bir çevirmek istiyorum açıkçası. Bir tane şey lazım bana. yüzde iki şanslı çıkarmam lazım. Error Cat Golden çıktı. Çevirebiliyoruz mu hiç? Gamer Shiba kart. Tamam, altı tane. Bunlar önemli değil şu an bana. Şu an bana şu ikisinden bir tanesi lazım. Error Cat Golden bir de Pixel Dragon. Şu daha önemli tabi de. Bakalım abi. O ikisi gelirse harbiden çok iyi olacak benim için. Bakalım. Petlerimizin gücü yani. Daha şu elli dörtler falan var sadece. Onun dışında güzel bir petimiz yok. Şu elli K'lık falan var da. Onlar çok istiyor ya kanka. Harbiden çok istiyor yani. Bir kasılmak falan lazım onun için iyice. Şurada yine sıralama gelmiş. Most Rare kart çıkaranlar için. Mesela şu an birincisi yedi bin sekiz yüz tane çıkarmış bile kanka. Galiba Robux'un içinden geçmiş bu adam. Yani daha güncelleme geleli yarım saat olmadı. Adam yedi bin tane çıkarmış kanka. yedi bin tane. Vallahi ne diyeyim kanka. Helal olsun. Baksana ben daha yedi tane normal kart çıkardım. Ben adam popüler kartlardan yedi bin tane çıkarmış. Yani yapacak bir şey yok kanka. Millette Robux var. Böyle işte bunları alıyorsunuz falan, kart çıkıyor. Zaten anlattım her şeyi abi. O zaman bu tanıtım videosu olarak kalsın abi böyle. Kısa bir video olsun, tanıtım videosu olsun. Ne yapacağınız, ne edeceğiniz falan. Zaten çoğu detayı verdim. Combination'ı verdim. Event upgrade'i verdim. Kart index zaten biliyorsunuz. İşte bunlardan zaten kart çıkıyor. Geçenki update'ten bilirsiniz. Yani çok bir şey kalmadı. Neyse abi, o zaman kanala abone olup videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.